Selamlar. Bugün sizlerle birlikte uzun aradan sonra PKXD'ye bir giriş yapayım dedim. Bakalım ben yokken PKXD'de neler değişmiş, neler gelmiş. Hemen bakıyoruz ama sadece bu PKXD'ye bakmak için çekilen bir video. Yani artık PKXD oynamıyorum biliyorsunuz ki sırf sizin için göstermek için bazı gizemleri. O yüzden PKXD'ye giriş yapacağım. Ama bir daha PKXD videosu gelmeyecek <laughs> söz mü? O zaman hemen bir giriş yapalım. Benim Brown Pink hesabım hala duruyor. Yüklensin, yüklensin, yüklensin. Bu arada arkadaşlar bağırarak konuşuyorum. Çünkü arkadaki süpürgenin sesinden anlaşılmıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, böyle kalsın, sesi iyi. Güzelmiş. Benim de bayağı bir param var ha. Bakalım bu ne? Aa, şöyle bir şey veriyorlar. Ay, aşırı iyi. Ama ben artık Gossip Girl? Gossip Girl'den olmuş lan. Gossip Girl çok güzel olmuş yalnız. Delireceğim. Gossip Girl çok güzel. Bakın buradaki bir şeyi okuyalım. Ay bu yokmuş burada. Şunların konuşmalarını okuyacağım. Çünkü ben hiçbir şey anlamadım bundan. Şimdi Jenny diyor ki gösterimizi görmek ister misin? Şu anda küçük bir eksiklik yaşıyoruz. Müzik notaları kafamızda kaçmış gibi görünüyor. Onları bulmamıza yardım edebilir misin? Nasıl bulacağım onu? Sky, sen ne diyorsun? PKX'nin en iyi basçısıyım. Hiçbir şey anlamadım. Tek olduğumu biliyorum ama bu iyi olmama engel değil. Ha, değil mi? Sadece pratik yaptığımız müziğin notalarını hatırlayamıyorum. Ya PKXD kurmayı başarıyorsanız hatırlarsınız. Gossip Girl, sen bir şey diyor musun? Yok demiyorum. Nimda sen de demiyorsun. Amin. Merhaba PKXD vatandaşı. Müziği sever misin? Severim. Bir grup kuruyoruz. Tam olarak ne olduğunu hatırlayamıyorum. Müziğin notalarını hatırlayamıyormuş. Ya müziğin notalarını ben nereden bulayım? Kafanızdan bulun. Belki bunun arkasında bir nota vardır. Burada bir nota var. 2 tane elmas verdi.
Değişmiş PKXD ya oynamayalı uzun zamandır. Bakalım benim petlerim hala duruyor mu? 61 tane petim var ama hepsi de efsanevi değil. Benim bir tane efsanevim var, o da Joker Saat'te. Bakalım arkadaşlarımla oynayan biri var mı? Güneş var, Dremir var. Dremir bana bir yerden çok tanıdık geliyor. Arkadaşım da. Hiç arkadaşlık isteğim de yok. Delireceğim. Evcil hayvanlar ve elmaslar. Nasıl bir şey ben hiç anlayamıyorum. Burada yine bir taşıt bulunmakta. Aa, burayı ve burayı çok merak ettim. Şurada biri var. Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Benim meraklılık şaka mı? Çok merak ediyorum şu an o kim diye. Neighbor. Buraya gidemiyor muyuz? Dur. Heh, buradan gidiliyormuş. Ben de 2 saattir gidiyorum ya. Aa, burada bir gösteri var. Burada bir gösteri var. Dans ediyorlar. Dans ediyoruz. Çek. Bunlar da çok tatlıymış. Bu danstan bende de vardı diye hatırlıyorum. Bakayım. Heh, ben bu dansı severim. Ben sizin yaptığınız danslarla uğraşamam. Premium geçiş 100 TL'ymiş. Altın yıldız paketi. Pembe elbise mi? Ne diyorsun? Ama maalesef ben artık paramı PKXD için harcamayacağım. Çünkü yeter arkadaşlar. Ben artık biliyorsunuz ki Avatar World oynuyorum. Bu videom asla tutmaz. Onu da iyi biliyorum.
Tutmayacağını düşünüyorum yani. Bu video asla tutmaz. Asla diyorum. Bakın asla. Ya bu ne ya? Tamamdır, bakalım kutumuzdan ne çıkacak. PKX'de bana geri mi dön demeye çalışıyor? Bu ne? Bu ne? Bu ne? 100 elmas çıktı arkadaşlar. Oha. Ama bana ne? Harcamayacağım. Bana ne arkadaş? Ben artık paramı böyle saçma sapan şeylere harcayamayacağım maalesef. Eskilerden PKXD'yi ben çok severdim, deli gibi. Deliydim yani, PKXD oynayacağım diye sabahtan akşama kadar tabletime bakardım. Para kazanacağım diye sabahtan akşama kadar tabletime bakardım. <sighs> Bu geri gelmiş. 200'müş ya. Bakın ben bu saçı almayı çok istedim. Ama admin bana vermedi. Ve ben de o yüzden PKXD'yi terk ettim. Ya hem onun yüzünden hem de başka sebepler yüzünden. Çünkü başka sebepler şu. Benim videolarım, PKXD videolarım hiç tutmuyordu. Sıfır tutmak yani hiç hiç tutmuyordu. Mesela bu saçı da çok istemiştim. Ama ben gidince hepsini geri getirmiş admin bey. Bak mesela bu. Mesela ben de bunu seviyorum. Seviyorum. Allah Allah. Delireceğim ya. Ya bakın hep. Delireceğim. Bundan bir daha açacağım. Açtım. Hadi. Ne çıktı? Anlamadım. Algılamadım. Algılayamadım arkadaş. Bir şey çıkmadı herhalde. Kıyafetlerden mi çıktı yoksa? Hemen bakalım. Burada yüz yok. Yok. Saç. Saç da yok. Kıyafet.
Kıyafet de çıkmamış. Yok, alt zaten vardı. <laughs> Alt çıkmış diyecektim. Ama alt zaten vardı. Şapka mı çıktı? Ya oğlum, o zaman ne çıktı? Delirmek üzereyim. Bulacağım şimdi kendime. Burada da yok. Çıkmamış demek ki. Evet arkadaşlar. Ya, benim videom bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ilk ve sondu arkadaşlar. PKXD videosu çekmek. Artık biliyorsunuz Avatar World çekiyorum. Görüşürüz.